Türkiye'min ay yıldız ruhlu yiğit gençleri, cesur ve güzel kızları, cesur ve yiğit delikanlıları. Selam olsun sizlere. Hoş geldiniz. Buyurun, başlıyoruz. Ay yıldız ruhlu yiğit adam, Aşık Selahattin Kazanoğlu Ozan'ın zanneder diye başlamış, bir şeyler söylemiş, hak söylemiş, hakkı söylemiş, hakka söylemiş, halka söylemiş. Bakalım, bakalım neler söylemiş. Haksızlığa boyun eğen ahali, şiddeti zulümü, şiddeti zulümü huzur zanneder, huzur. Bolluğa kavuşsa namerdin eli, ter dökmeden, ter dökmeden her şey hazır zanneder, hazır. Haksızlık kazanında haklı haşlayan, amelsiz ihlassız cennet düşleyen, ömür boyu her gün günah işleyen, ölürken şeytanı, ölürken şeytanı Hızır zanneder, Hızır. Zalimlere karşı gelmek er işi, merdin mertle olur alışverişi. Bilgisiz, kültürsüz, ilimsiz kişi, harem ağasını, harem ağasını vezir zanneder, vezir. Hiç kimseye baki değildir bu han. Vakit geç olmadan gafletten uyan. Kabahattan beri gelmeyen insan, bir sadaka verir, bir sadaka verir, nezir zanneder, nezir. Ayırt edemeyen sağı solunu, kayıp eder düz ovada yolunu. Anlamayan garip kazan oğlunu, her bey damadını, her bey damadını nazır zanneder, nazır. Geliyorsunuz çünkü gelecek sizlersiniz. Gününüz, geceniz ve geleceğiniz kutla dolsun. Var ve varsıl olun. Geleceğin aynasında güneş gibi parlayın.